Tamam, birazdan düşer şimdi. Şimdi canlı yayın bir düşsün. Canlı yayın bir düşsün abi. Ben sana şimdi oradan açıklamasını yapacağım. Şimdi kanalınız diyorum.
Ben seni arayacaktım, sen ben aradın ya. Hasan abi sulu sana ne iyi gelir?
Bak. Şimdi normal şeye gir. Benim sayfaya gir. Hasan Ersönmez canlı yazıyor ya. Canlıdaki resmin üstüne basıyorum şimdi. Ekrana çıkmıyor yani o mevzu.
Bana gelmez daha sen canlı yayının ya.
Ben de şu anda çıktı.
Ha şimdi geldi. Canlı yayına hoş geldiniz. Gizliliğinizi korumak. Tamam. Şimdi burada ne sıkıntı var abi?
Burada şimdi ben mesela öbür telefonda seyrediyorum ya. Bak şimdi onun da ekran resmini, hatta şu an canlı yayındasın değil mi?
Evet. Evet.
Bak şimdi. Şimdi normalde buraya kanalınız yazdığımda, yani dur şimdi ana sayfaya geçeyim. Ana sayfaya geçtim. Şimdi burada kanalınız yazıyor. Buna basıyordum önceden. Kanalınız yazıyor burada. Kanalınıza giriyorum. Dur, yanlış girdim. Yanlış girdim, dur.
Evet.
Şimdi kanalınıza bastım. Tamam mı abiciğim? Bak burada kanalınız yazıyor. Buna bastığımda ekran görüntüsü çıkmıyor bak. Şimdi şuna basmak zorunda bırakıyor bak beni. Buna basınca yayın çıkıyor. İlginç yani. Şimdi videoyu kendim açayım dedim. Açamadım videoyu mesela.
Ha, canlı yayını mı göremiyorsun ana sayfada?
Ana sayfada kendi sayfamda göremiyorum.
Onu canlı bölümüne tıkla bakayım abi, canlı bölümüne.
Şimdi bak burada tamam çıktı şu anda. Ne diyor? Canlı sohbet bir kişi seyrediyor falan filan. Bak şimdi. Şimdi buradan çıktım. Tamam, buradan çıkıyorum şimdi. Buradan çıkıyorum. Şimdi adam bana mesaj göndermiş bak. Adam bana mesaj göndermiş. Yılmaz 58 yorum yaptı diyor maşallah. Ben bunu basıyorum buraya. Kısıtlı mod bu videoda yorumları gizlendi diyor. Gördün mü?
Ha. Şimdi orada şimdi senin kanal filtreyle Hasan abi ondan. Adam oraya yazım harfi yani sık yazacağına sik yazmıştır veya
Abi bak şimdi bir dakika bakayım ne yazmış.
yazım hatası yaptığı zaman
Bak. Maşallah abi kuşlar çok güzel yazmış.
Allah Allah.
Bak maşallah abi kuşlar çok güzel yazmış. Yazdığı yazı da bu.
Evet.
Nereye gitti Hasan? Bir el oynayabiliriz. Saate baktım ben de şey. Benim toplantıya gitmem lazımdı da.
Allah Allah.
İzin aldım.
Bir ona bak bakayım ya. Onun niye öyle oldu abi? Videoyu seyredemiyorum ya. Kendi videoma yorum bile yapamıyorum. Adama bir beğeni at.
Ben şimdi eve geçtiğim zaman bakarım abi ona.
Ha? Dükkana mı geçeceksin şimdi sen?
Eve geçeceğim ben şimdi. Dükkandayım.
Ha, anladım.
Aha.
Bak mesela şuraya basıyorum. Üste ayarlar diyor. Bir bakayım ayarlardan. Genel otomatik video kalite tercihleri, TV'de tüm geçmiş yönet, gizlilik, yeni özellikler, satın alma, fatura ödeme, bilgi bağlama, canlı sohbet. Canlı sohbet hakkında altyazılar, fatura ödeme, satın alınanlar, yeni özellikler.
Burayla işin yok Hasan abi.
Tamam.
Burayla senin hiç işin yok.
Ya bir bak o.
Burası YouTube'a bağlı değil. Şimdi Hasan abi.
Tamam. Efendim.
100 puanlık uzmanlık soru soracağım. Uzman sensin.
Tamam.
Şimdi benim bazı kuşlarda sulu ishal var abi. Su gibi. Ne yapacağız? Kuşları keseyim atayım mı, ilaç mı göndereyim?
Bana şu benim sana gönderdiğim ilaçların bir resmini at.